Evet sevgili seyirciler, Burhan abimiz yılların yıpratamadığı sanatçımız. Erzurum'un değerlerinden bir tanesi. Sesi de güzel, kendi de güzel. Aha.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle baktığım zaman kuaför de güzel. Vallahi çok güzel bir yer. Ee, efendim Erzurum otobüs terminaline geldiğiniz zaman burada berber de var.
Evet öyle.
Hem de en iyisi kuaför diyoruz şimdi. Evet merhaba abi.
Merhaba abi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, sağ ol abi.
Müşterin de Burhan abimizmiş.
Burhan Budak Erzurum'un sayılan bir sanatçımızdan çok değer verdiğimiz değerli bir abimiz, büyüğümüz. Onun saçlarını böyle kenarlarını rötuş yapacağız işte, tıraş edeceğiz.
Vallahi ben de tesadüf gezerken böyle rastladım. Burhan abi de görmek çok mutlu etti beni.
Teşekkür ederim canım benim.
Burhan abi sen kendin böyle bir hazırlan. Hiç kaçamağın yok abi. Sevgili izleyicilerimiz için, daha doğrusu Kardan Adam programı izleyicileri için güzel bir parça isteyeceğiz. Ama önce ben kuaför abimden bir şey soracağım. Sorumuza cevap verirse tamamdır, sorun yok. Efendim, Keloğlan neden keldir?
Saçı olmadığı için. <laughs>
Doğru demişti tabii.
Evet sevgili seyirciler, istediğimiz neydi?
Saçı olmadığı için.
Tebessüm ettirebilmekti. İşte tebessümü de ettirdik. Abimiz de güldüler. Efendim, dünyanın en küçük bebeği nerededir?
Dünyanın en küçük bebeği nerededir?
Nerededir?
Peki bizim evde.
Bizim evde öyle bir şey yok dedi Burhan abi ya.
Vallahi ben ben bilmiyorum, dünyanın en küçük bebeği oyuncakçıdadır galiba herhalde.
Dünyanın en küçük bebeği nerededir? Göz bebeği.
Göz bebeği.
Göz bebeği. Aa buldum.
Doğrudur.
Göz bebeği anladık biz.
Tiyadır. Evet.
Göz, yok anladım anladım.
Evet.
Göz bebeği.
Evet, programımıza bütün hızıyla devam ediyoruz. Bu arada müşterilerimiz de geldiler. Biz fazla zamanını almayalım. Burhan abi güzel sesinden kısacık alalım.
Ya ben bu sesten okuyamam ki.
Abi sen her sesten okursun. Bizi kırmaz inşallah.
Kuple okuyayım, fazla okuyamam. Bir kuple.
Tamam efendim.
Hatırınız için sabah sabah. Erzurum biliyorsunuz iki bin rakımda. iki bin rakımda olan bir memlekette ses biraz zor.
Evet.
Ama ben sizin hatırınızı kırmayayım.
Ama sizde kolaydır abicim, kolaydır.
Madem tamam.
Hadi bakalım.
Aşk kalbimde yer almış, atma bana bu taşı. Siyah zülfün tel tel olmuş, dökme rüzgara karşı. Siyah zülfün tel tel olmuş, dökme rüzgara karşı. Di gel ağam, di gel paşam, yeter ağlattın beni. Di gel zalim digel hain, derde bağlattın beni. Digel zalim, digel hain, aşka bağlattın beni. Efendim teşekkür ederim size.
Vallahi abi süpersin ya.
Sağ olasınız. Sağ olun.
Bir tane daha alalım mı? Ne dersiniz?
Alalım alalım.
Öyle değil mi abi?
Çok değerli, güzel Burhan abicim.
Hani senin sesin yoktu? Hani benim sesim iki bin rakamında getirmezdi sabah sabah? Abi öyle bir tını verdin ki kurban oldum. İzleyicilerimiz bile hayran kaldı. Hemen Burhan abimi yakalanmışken sevgili seyirciler bir tane daha. Kısa da olsa bir tane daha istiyoruz. Evet, ben de bu arada sevgili abime saçlarımı yaptırayım.
Tamam.
Abi bir tane darak ver bana. Hıh.
Hangi dala elimi attınsa dal kırıldı. Kime dostum dedimse düşman kesildi. Bir kez sevelim dedim, talih gülmedi. Öyle bir derde düştüm, dünyam yıkıldı. Of dertlerle dop doluyum, mutsuzluk yorgunuyum. Gönlüme kelepçe vurdun, kaderin mahkumuyum. Ah dertlerle dop doluyum, mutsuzluk yorgunuyum. Gönlüme kelepçe vurdun, aşkının mahkumuyum.
Efendim şu anda izleyicilerimiz de sizi alkışlıyorlar. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık diyorum. Hürmetler sunuyorum efendim.
Teşekkür ederim, sizlere de teşekkür ederim. Böyle bir yan yaptığı için.
Hele bir tane de ki beley.
Beleyi.
Yok olmadı. Beley.
Beleyi kardeş.
Böyle iyi.
He, bir tane de sen söyle abi.
Ambile daha iyi. <laughs>
<laughs> Abi sen de diyelim bir tane beley.
Bu Yakup abi.
Böyle iyi.
Olmadı yok biraz biraz işlemiyor.
Böyle Erzurum'dan.
Ya böyle iyi. Çok güzel.
Beley. Beley. Beley Burhan abi vallahi. He. Aha. Kolay gelsin efendim.
Sağ olasın abi.
Beley.
Beley.
Çok güzel. Abi beley.
Beley.
Yok olmadı. Beley.
Beley.
Ay verene kurban olmuşum. Teşekkür ediyoruz. Efendim Kardan Adam bütün hızıyla devam ediyor.